Gerçeği verin. Efendim, Ivana Sert'e savcılıktan kötü haber. Ee, kendi adı ve fotoğraflarını kullanarak açılan sahte hesapların kapatılması için savcılığa başvuruyor e, Ivana Sert. E, modacı Ivana Sert adına açılan sahte hesap sosyal medya hesaplarıyla ilgili savcılığa başvurdu. Bu hesaplarla kişilik haklarına saldırıldığı gerekçesiyle şikayetçi oluyor. Ancak ilgili soruşturma açan savcılıktan beklemediği bir yanıt alıyor. Savcılık, e, ünlü birisi ve fotoğrafları zaten internette var diyerek takipsizlik kararı veriyor Ivana Sert hakkında. E, ve sahte hesapların kişilik haklarına saldırı niteliği taşımadığını beyan ediyor. Savcılığın takipsizlik kararının ardından Sert sulh ceza hakimliğine başvuruyor. Fakat hakimlik Sert'in kararına itirazını da reddediyor. Yani diyor ki sen bir sosyal medya hesabı açarak kendine ait fotoğrafları bu hesapta paylaşıyorsun kamuya açık bir alanda. Bu hesaptaki fotoğraflar kamuya açık alana yapınca sen bu insanlara alın bu fotoğrafları diyebiliyorsun. İşte biraz önce anlattığım gibi bir durum var. İnsanlar seni seviyorlarsa, seninle ilgileniyorlarsa, senin adına başka hesaplar açıyorlar, senin adına insanlarla diyaloglar kuruyorlar, işte Ivana bebeğim diye bir hesap açıyorlar falan. Savcılık da diyor ki sen zaten ünlü birisin. Açtığın fotoğraflar senin sitende var, sitelerinde var bu fotoğraflar. Ee, o yüzden de e, bu senin kişilik haklarına e, saldırı niteliği taşımaz diyor hocam.
Evet, bu konuyla ilgili e, tabii ki bu karar tartışılır ama sonuçta hukuk karar vermiştir. Saygı duymamız gerekiyor. Yalnız e, İvan Hanım e, biraz e, bilişim teknolojisiyle de ilgili bilgim olduğu için e, bunların olabileceğini öngörerek bir yazının, bir paylaşımının bir tuşa basmakla binlerce sosyal medya hesabında, YouTube, Twitter hesabında yayınlanacağını düşünüp artık bundan sonra ona göre biri bizi gözetliyor gibi paylaşması lazım. Bu kurallara ve hukuka uymamız gerekiyor. Ama onların fanları ve hayranlarının da e, kişilik haklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Empati yapmaları gerekiyor. Ben ünlü biri olsaydım, fotoğraflarımı yayınlasaydım, bunların yapılmasını ister miydim diyerek biraz kendimize de, kalbimize de, vicdanımıza da sormak gerekiyor. Hukuk böyle dedi diye hemen e, saldım çayırı Allah kayırı hareket etmek, etmemek gerekiyor.
Yurt dışında da böyle hocam.
İleri, evet, ileri gittiğinizde de bunların tam tersi kararlar olabilir. E, o yüzden e, herkesin yine de e, insani yönümüzü koruyarak dikkat etmesi gerekiyor. Aynı zamanda copyright haklarına, yani yazılım, paylaşım haklarına Twitter'da olsun, Facebook'ta veya YouTube'da olsun dikkat etmek gerekiyor.
Sosyal medyada böyle bir hakları yok.
Evet.
Avrupa'da hukuk diyor ki burası kamuya açık bir platform.
Evet.
Sen buraya katılarak bu hakkını zaten kamuya devretmişsindir diyor.
Doğru, doğru.
Yani hesabını kullanıma açarak orada var. Yani gizlilikler var, fotoğraflarını saklayabiliyorsun, paylaşımlarını saklayabiliyorsun.
Tabii.
Bunların hepsini Açık, seni herkes takip edebilir, fotoğraflarını herkes beğenebilir, sana herkes yorum yapabilir.
Tabii.
Çünkü değil mi, burada egolar ortaya çıkıyor. Oraya yazacaklar, ablacığım sen ne kadar güzelsin, ay takmış olduğun kıyafet çok güzel, giydiğin çizme, bundan beslendikleri için bütün bu özgürlükleri insanlara sağlıyorlar.
Kesinlikle. Tabii.
Bir süre sonra art niyetli kötü insanlar bunu kendileri için kullanmaya başlıyorlar.
Evet. Doğru. Doğru.
Burada problem çıkıyor. O problem de bunlar üzerinde bir süre sonra rahatsız ediyor. Ne yapıyorlar işte, görüntüsünü alıyor. Adam bir bardakta su imal etmiş. Diyor ki Ivana da bunu içiyor diyor.
Ya.
Kadın diyor ki reklam yapıyorsun. İyi de o fotoğrafı nereden buldu bu adam? Sen izin verdin. Çünkü oradaki sözleşmeler, orada incik cincik sözleşmeler var. Orada bütün bunlar yazıyor.
Yazıyor. İşte genellikle bir on sayfa, yirmi sayfalık sözleşmeden bıkıp bezip e, okey verdiğimiz için hemen kabul ediyorlar.
Hemen kabul ediyorlar.
Zaman kazanmak. E, diğer tarafta bunu hak olarak görüyor. O yüzden paylaşılabileceğini düşünerek yazalım. Paylaşılabileceğini e, ve yayılabileceğini düşünerek koca e, her an vicdanımıza, Allah'a, hukuka e, hesap verecek gibi güzel yaşayalım, efendice yaşayalım. Sonra vay hakkımda yorum yaptılar, vay şöyle oldu, vay böyle oldu diye ağlamayalım, zırlamayalım. Çünkü siz bunu peşinen kabul ettiniz. Sizi bir yere getirenlerin de böyle bir takım hakları olabilir. O yüzden sadece ben haklıyım değil, bunun çözüm yolu nedir diye profesyonel yardım almak ve o platformları iyi okumak ve öğrenmek gerekiyor.
Bence hesaplarını korumaya alsınlar.
Kesinlikle.
Paylaşımlarını yani herkese kapatsınlar. Şart mı canım? Yani açtın madem burayı. Senin takipçi olarak kabul edebileceğin eşin, dostun, her neyse ama dışarıya kapat.
Tabii. Kesinlikle.
Kapat yani. Ha, gerçi bu insanlar bulmak isterlerse, art niyetliyse o fotoğrafı bir şekilde bulurlar da.
Ve elbette bulurlar. Hackerlardan yardım alırlar vesaire bir şekilde yapabilirler. Ama en azından bunlar azalır. E, vah şunu yapsaydım, keşke bunu yapmasaydım gibi suçluluk psikolojisine ve karşı suçlamaya girmemeleri gerekiyor. Mutlaka bir çözümünü bulacaktır İvana Hanım. E, ben güveniyorum.
Tabii bu şey gibi geliyor hocam. Ee, yani o fotoğraflar çok ulaşılmaz, ortalıkta yok. Ee, bunlar benim fotoğraflarımda deyince savcılık da diyor ki ya sen zaten ünlü birisin. Senin hafta yedi gün sekiz gazetelerde resimlerin var.
Tamam.
Senin fotoğrafların gizli saklı değil. E bir de senin kendi paylaşım sitelerinde paylaştığın imaj fotoğrafların var.
Kesinlikle.
Bu yüzden dolayı sıkıntı var.
Kesinlikle.
Sıkıntı burada.
Korumaya almadığı için e, gerek videoları gerek resimleri çok hızlı yayılır. Bir de orijinal hesaplarını e, hayranlarını veya özel web sitesinde bunu ilan edebilir. Benim tek Twitter hesabım bu, budur, benim Instagram hesabım budur gibi söylemesi gerekiyor.
Hocam açmasınlar ya.
Ya açmasınlar vallahi diyorum.
<laughs> Doğru.
Ya sen bakmıyorsun da biz işimiz gereği sabahtan akşama kadar bunların hesaplarını takip ediyoruz.
Doğru.
Evet, bazıları gerçekten çok güzel kullanıyor.
Evet.
Yani kamuoyuyla birleşmek adına, medya için hani bir şey varsa bildiriyor, ediyor falan.
Bilinçli kullanıyor. Evet.
Ya bazıları vallahi çok gereksiz. Yani orada olabilmek, daha fazla insan tarafından fotoğraf like'latabilmek için yaptıklarını bir görsen aklın hayalin durur. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. Yani e, kullanmasını bilmiyorsun, araç kullanmayı bilmiyorsan arabaya binersen ne yaparsın? Kaza yaparsın. E bunların ki yaptığı da bu işte.
Kesinlikle.
Sosyal medyayı kullanmadıkları, kullanmayı bilmedikleri için büyük kazalar yapıyorlar.
İşte bilinçli kullanıcı diyoruz. Sosyal medyada eğer niyetiniz çok like almak, beğeni almak, taraftar toplamak, iş bulmaksa bunun böyle bir bedeli var. Ama diğer türlü efendi, resmi ve emeğin hakkını vererek iş bulmak, bilinmek, popüler olmak istiyorsanız bence niyetlerini tüm sanatçıların ve tüm sosyal medya kullanıcılarımızın e, gözden geçirmeleri gerekiyor. Sonra vah şöyle oldu, vah böyle oldu diye son pişmanlık fayda vermeyecektir. Bence tekrar bilinçli kullanıcı, profesyonel yardım ve gerçekten sırf ego tatmini için paylaşımlar yapmak, şaklabanlıklar yapmak, popülerlikle için e, yani rezil e, sözler söylemek hiç bizlere yakışmaz.
Kesinlikle.
E, asil insan asil duruşuyla, asil davranışıyla sosyal medya kullanımında öğrenecek, bilecek.